Herkese merhabalar, ben Yakın Kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Word iki bin on altı ile ilgili dersimizin altıncısında beraberiz. Bugünkü dersimizde hizalama konusunu, yani şurada gördüğümüz dört ikonu ve satır aralığı, yani şurada gördüğümüz beşinci ikonu ele alacağız. E, dersimize içerik sağlamak için her zaman yaptığım gibi Yakın Kampüs sitesine gidiyorum. Yakın Kampüs sitesinde bu hakkımızda olan buradaki yazıyı aldım, kopyaladım. Sayfama geldim, buraya yapıştırıyorum. Aynı zamanda birazcık daha şey olsun. Onun için de şu iletişim kısmındaki yazıyı da alayım. Kopyaladım. Yine aynı şekilde Word belgeme geldim. Buraya da yapıştırdım. Şimdi seçtiğim her şeyin üzerindeki stilleri kaldırdım. Gördüğüm üzere şu an yazı editörümde gözükmekte. Şimdi dediğim gibi ilk olarak hizalama konusunu ele alacaktım. Burada kısa yolun kontrol L olduğunu görmekteyim. Ama buradan seçtikten sonra hizalayacağım satırı ve bastığım zaman gördüğünüz gibi sol tarafa, zaten otomatik olarak genelde hep sola hizalı gelir. Sol tarafa yattığını görmekteyim. Burada kasıt şudur. Yazınız yazılırken sol tarafa öncelik verilir ve bu hizadan başlaması istenir. Bunun tabii ki tam zıttı olan şey sağa hizalamaktır. Onun da kullanımı şurada gördüğünüz üçüncü ikon sağ hizala ya da kontrol G kısaltmasıyla aynı işlemi yapabiliyoruz. Bunu yaptığımız zaman gördüğünüz gibi yazı bu sefer sağ tarafta bitecek şekilde hizalanır. Başlangıç şeyleri aynı değildir. Başlangıçtaki bırakılan boşluk aynı değildir. Çünkü sağ üst tarafa ya da sağ tarafa daha doğrusu hizalanmıştır son, son karakteri itibariyle. Bunların tabii ki farklı kullanımları var. Yani mesela normal bir yazı yazacak olduğumuz zaman, ki bu ne olabilir? Bir metin yazmak olsun. Akademik bir yazı yazdığımızı varsayalım. Tabii ki soldan hizalanır. Fakat bir ne olabilir? Tarih attığınızı düşünürseniz ya da bir aynı posta yolladığımız zaman sağ üst tarafa burada bir bilgi verdiğimiz gibi ya da dediğim gibi tarih verdiğimiz gibi nasıl her zaman sağ tarafa hizalarız. Duruma göre kullanımlar değişebilmektedir. Bunun üçüncü bir alternatifi tabii ki başlık kısmı. Başlık kısmı da genellikle ortaya hizalanır. Buna da bir örnek olarak isterseniz şuraya deneme metni gibi bir başlık bıraktım. Bunu yazdıktan sonra önce e, kalınlaştırayım başlık olduğunu vurgulamak için ve ortaya hizaladığım zaman gördüğünüz gibi bu sefer de ortada olmakta. Bunu yazınızın tam orta noktasını bulup sağa ve sola pay eder. E, bu da ortalama şekli. Bunu haricinde aynı zamanda bir de burada gördüğümüz yasla kısmı var. Bu da kontrol D. Bu uzun makalelerde ya da e, dediğim gibi kitap yazılarında ya da ödev yazılarında kullanılan bir yöntemdir. E, öncelikle şu bir sola yasladıktan sonra bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu paragraf normalde birinci ve üçüncü paragrafa oranla daha uzun. Çünkü daha fazla ekstra kelimeler içermekte. Otomatikman bir satır yetmediği için aşağı satırlara devam etmekte. Şimdilik şöyle birazcık daha metni bollaştırmak için kopyala yapıştır yapayım. Şimdi burada gördüğünüz gibi burada paragraf şurada bitiyor. Burada burada bitmekte. Üçüncü satırda burada bitiyor. Dördüncü satırda burada bitiyor. Hizala komutu, daha doğrusu yasla komutu, buna bastığınız zaman bu sefer başlangıç ve bitiş noktalarını aynı alır. Ortalara şurada gördüğünüz gibi normalde bir tane boşluk olmasına rağmen normal bir boşluk aralığından, yani şurada gördüğünüz bir boşluk aralığına oranla daha büyük bırakarak hem sağa hem sola yaslar ve böyle düzgün, sanki gerçekten kitaplarda gördüğümüz gibi bir ifade oluşmasını sağlar. Bu daha akademik yazılarda ya da ciddi resmi yazılarda, dilekçelerde bu sistem kullanılır. Sağ ve sağ tarafta özellikle o hani satır sonlarındaki o taşmaları engellemek için e, ya da orantısızlığı engellemek için. Bunu yaptıktan sonra dediğim gibi bir sonraki uygulamamızda paragraftaki satır e, ve paragraf aralığı uygulamaları. Bunlardaki maksat şudur. Şimdi gördüğümüz gibi bu birinci paragraf, bu ikinci paragraf ve bu üçüncü paragraf. Birinci paragrafla ikinci paragraf arasında şurada bir imleç büyüklüğü kadar neredeyse bir aralık var. Ama aynı aralık iki satır arasında mevcut değil ya da <clears throat> ikinci satırla, daha doğrusu ikinci paragrafla üçüncü paragraf arasındaki aralıkla satırımın şu aynı paragraf içerisindeki iki satırın arasındaki mesafe aynı değil. Bunları Word otomatik olarak tanıtıldığı gibi yapıyor ama biz bunları tabii ki değiştirebiliyoruz. Bunu yaptığımız kısımda burada gördüğümüz satır ve paragraf aralığı tuşundan yapabiliyoruz bunu. Metni seçtikten sonra buraya basarsanız eğer şöyle bir, bir buçuk, pardon bir on beş, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç gibi ifadeler olduğunu görmekteyiz. Bakın ben daha hiçbir şey tıklamadan sadece mouse'un üzerinde gezdirdiğim zaman bile etkisini görüyoruz. Buradaki kasıt iki satır arasındaki mesafeyi belirlemektir. Diyelim ki biz daha okunaklı olmasını istediğimiz için üç yapıyoruz mesela. O zaman buna basacağız. Ya da çok birbirine bitişik olmasını istiyoruz. O zaman bir de bırakabiliriz. Vesaire vesaire. Bunları tabii ki sadece burada bize tavsiye ettiği altı tane seçeneğin arasından seçmek durumunda değiliz. Aynı zamanda buraya kendimiz gelip de söyleyebiliyoruz. Ve bunu yaptığımız zaman da şu aşağıda etkisini görmekteyiz. Şu an kaydettiğim ekran hepsini göstermiyor ama siz kendi bilgisayarınızda denerken bunu görebilirsiniz. Tabii ki. Burada hizalama konusunda daha demin yaptığımız uygulamaların aynısını görüyoruz. Şu an sola yaslama, ortalama, sağ yaslama ve normal yasla, iki yana yasla uygulamalarını gör, görebiliyoruz. Ben daha önceden iki yana yasladığım için şu an otomatik olarak iki yana yasla olarak geldi. Ama buradan değiştirebilirsiniz tabii ki. Yani daha ileri bir e, seçim ekranı bu. Ama yukarıda ya da daha önce yaptığımız uygulamaların bazıları etkilerini burada görebiliyoruz. Şimdi ilk şey girinti. Girintiden kasıt şey gibi düşünebiliriz. Bir paragrafın başında normal bir girintiyle başlar. Ama baktığınız zaman Şimdi girintiyi sıfır nokta beş inç'e aldığım zaman gördüğünüz gibi paragrafın komple sıfır nokta beş içeri girdiğini görüyorum. Dolayısıyla bu aslında bir paragraf metni gibi, daha bir alıntı metni gibi oldu. Bunu engellemek istiyorsanız ilk satıra basarsanız eğer, şimdi şöyle yapalım. Burayı sıfırlayalım. Bu sefer sadece ilk satırın sıfır nokta beş ya da daha düşürelim isterseniz. Evet, sıfır nokta üç girintiyle uygularsam eğer, tamam dediğim zaman aynı bir paragrafın girintisi gibi olduğunu görmekteyim. Şimdi burada tabii ki şuna dikkat edelim. Burayı ben seçemiyorum. Yani mouse'umda bastığım zaman burada geliyor. Yani dolayısıyla burada bir space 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 olayı olmamış. Aksine demek ki belli sistem tarafından tanıtılmış bir şey olmuş. O da benim yaptığım şey işte. Buradaki girintiyi elle manuel olarak tanıtmaktan geçiyor. Ee, bunun haricinde gösterebileceğim şey aralık. Aralıktan kasıt öncelikli olarak şurada gördüğümüz önce ve sonra kısmı paragrafın kendisinin öncesindeki alan. Yani şimdi dediğim gibi şu an ayrıca yazılım ve tasarımla ilgili diye başlayan ikinci paragrafı seçiyorum. Ve bu paragraftan önce gelen, yani işte şurada gördüğümüz yakın kampüsün eğitim videoları gibi devam eden kısmı arasındaki alanı saptayabiliyorum. Buna örnek olarak buradan işte kendiniz seçebilirsiniz. on sekiz yaptım, yirmi dört yaptım. Burada arttırdığım zaman aşağıda etkisini görüyorum zaten. Diyelim ki küçük bir şey olsun. Sıfır bırakabileceğiniz gibi bu arada tabii ki. Diyelim ki on iki yaptım. Sonraki kısımda sekizi bırakmışım. Bunu arttırabilirim. Diyelim ki yirmi dört olsun. Tamam dedim. Baktığımız zaman burada on ikilik, burada ise yirmi dörtlük bir boşluğun oluştuğunu görmekteyim. Bu paragraflarda, e, kullanabilirsiniz bu tarz farklı uygulamaları. Yani bir sonra gelen paragrafla arasındaki aralığı kendiniz manuel olarak belirleyebiliyorsunuz. Son göstereceğim şey de ilk başta aslında konuştuğum satır aralığı muhabbeti. Burada bir, bir on beş, bir buçuk yapabileceğimiz gibi aynı zamanda buraya geldikten sonra satır aralığını şurada bir buçuk, çift, en az, tam, birden çok gibi seçebilirsiniz. Aynı zamanda buradan kendinize bir değer verebiliyorsunuz. Diyelim ki bir nokta on beş olmasına bir nokta sıfır sekiz olsun mesela. Bunu bile söyleyebiliyorsunuz. Böyle yaptıktan sonra de daha düşürelim. bir nokta sıfır beş olsun. Tamam tuşuna bastığım zaman yazının daha yaklaştığını görmektesiniz. Aynı şekilde buradan tabii ki bunu arttırabilirsiniz. Diyelim ki iki buçuk, üç olsun. Bu sefer her bir satır arasındaki aralığın üç açıldığını görmekteyim. Ee, gerçekçi olması için tabii ki böyle bırakmak daha faydalı. Yani paragraf arasının yazının satır aralığından daha küçük olma, daha büyük olması, e, okunaklılık olarak daha mantıklı. Çünkü bir gruplama olduğunu göstermekte. Bugünkü dersimizde hizalamaları ve aynı zamanda paragraf ve satır arasındaki boşluğun belirlenmesi konusunu ele aldık. Umarım dersten memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler dilerim.